Gold Pilot, %100 yerli üretim olan sıvı L-karnitin ve B vitaminleri kombinasyonudur. İçerisindeki kompleks vitaminler tüm kanatlılarda felçlerin önlenmesi, ayak bacak problemleri ve performansa direkt etki eder. L-karnitin ise yağların yakılıp kasa dönüşmesi, optimum kuvvet ve dayanıklılık için önemli bir etken maddedir. Enerji verir, karaciğeri korur, strese karşı etkilidir. Uzun uçumlar ve müsabakalarda mükemmel derecede etki gösterir, kas ağrılarının önüne geçer, dayanıklılığı arttırır, maksimum hız performansı sağlar. Detaylı bilgi ve sipariş için bizi arayabilir, genvetizmir.com'u ziyaret edebilirsiniz. Gold Pilot yeni rekortmenlerini bekliyor.